Ona dönün. Ona çağırıyoruz. Ona çağırıyoruz. Rabbinize hakkıyla kul olun ya. Zaman tükeniyor bakınız. Vallahi azim yevmel mahşer orada herkes parmaklarını ısıracak. Keşke hakkıyla ibadet etseydim. Zaten orada ya Rabbi irci'uni, Rabbi irci'uni diyecekler. Nereye? Hayır. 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 Öyle ya. Kella innaha kelimetun huve kailuha ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Ya Allah, Ya Allah. Dönüş yok. O sözü söyleyen Allah'tır. Ta ki mahşere kadar orada berzah alemi var, kabir. Orada kalacaksınız. Ta ki İsrafil aleyhisselam sura üflenince herkes kabirlerden çekirgeler gibi kalkıp mahşer alanına gidecek. Ve kabirden ilk kalkan kimdir? O gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalkacaktır kardeşlerim. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Korkma. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir ve huve ala kulli şeyin vekil. Senin Rabbin vekilinse korkma. Her şey kolay. La tudrikuhul absar. La tudrikuhul absar. Ve huve yudrikul absar. Ve huvel latiful habir. Dünyada çıplak gözde hiçbir göz, hiçbir basar Yüce Allah'ı göremez. Ama cennette müminler Yüce Allah'ı göreceklerdir. Bazı fırkalar Mu'tezile diyor ki ne cennette ne de dünyada, yani ne ahirette ne burada Allah hiç kimse görmeyecek. Hayır. La tudrikul absar bir ittifak alimler ehl-i sünnet vel cemaatın icma ile aldıkları karar delillerden dünyada Allah'ı kimse göremeyecek. Musa bile görmemiş. Değil mi? Ne dedi? Rabbi arini anzur ileyk. Tertil eder mi ayeti? Ha, güzel.
Kâle Rabbi erini anzur ileyk. Erini anzur ileyk. Kâle len terani velakin anzur ilel cebeli fe in istakarra mekânehu fesevfe terani. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا. Allahu Ekber. Ya Rabbi erini anzur ileyk. Erini, seni görmek istiyorum ey Allah'ım. Ya Musa diyor, sen beni göremezsin. Ama şu dağa bak. Dağı görmeyi tahammül edersen, yerinde olduğunu görürsen beni göreceksin. Allah Tebareke ve Teala dağa kun dediği zaman yerle bir oldu dağ. Musa orada bayıldı. Çıplak gözle Yüce Allah'ı kimse göremeyecek dünyada. Ama ahirette Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Değil mi? Göreceğiz. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Lemma dehale ehlel cennel cenne ve ehlel nârın nâr. İşte yunadi mines semâ ya ehlel cenne ya ehlel cenne feyekulun ehlel cenne lebbeyk rabbena ve sa'deyk vel hayru beyne yedeyk feyekulullah hel raditum ve yekulun ve limâzâ la narda ya rabbena ve lekad a'taytuna ma lem tu'ti ahaden min halkik feyekulullah el-an la usxitu aleykum ebeda. Ya ehlel cenneti entum hulud ve ya ehlel nar entum hulud. Ve Allah celle fi ula yekşiful hicab ve ehlel cenne yarav rabbuhum fil cenne. Ya Allah. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girdikleri zaman bir münadi seslenir. Ey cennet ehli, ey cennet ehli derler ki buyur ey Allah'ım, buyur ya Rabbi. Hayır senin elinde tecelli eder, bereket senin elinde tecelli eder ya Rabbi. Buyur ya Rabbi. Allah der ki hel raditum, razı oldunuz mu? Bakınız Allah'ın rahmetine. Bakınız. Cennete girdirmiş ve hala diyor ki, soruyor, razı oldunuz mu? Derler ki neden razı olmayalım ey Allah'ım? Gelmişte ve geçmişte kimseye vermedin olan nimetleri bize verdin ya Rabbi. Neden razı olmayalım? Der ki Allah el yevm la usxitu aleykum ebeda. Artık bugün size üzüntü yoktur. Siz burada ebedi, cehennem ehli de orada ebedi kalacaklar. Ve burada yakşuful hicab, perdeyi kaldırır ve cennet ehli Rablarına cennette doya doya bakarlar. Ya Rab, Ya Rab. Hani Allah diyor ya وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ.
Cennette fazlalığımız vardır ey kullarım. O fazlalık nedir? Allah'ı görmektir. Alimler diyorlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve ledeyna mezid. La ilahe illallah. La tudrikuhul absar. La tudrikuhul absar. Ve huve